Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet kardeşler, bugün sigara içenlere nasihat babında kısa bir konuşma yapacağım. Evvela şunu belirtelim ki sigara içen kişi iradesine sahip çıkamayan bir insandır. Dolayısıyla bu insanın iradesine güvenilmez. Bu insan sizden bir gelip kızınızı istese böyle bir insana kızınızı vermeniz caiz değildir. Niye? Çünkü bu insan kendisini kandırıyor. Bu insanın kanser bir yaşantısı var. Geleceği ölü bir yaşantıdır. Hiçbir şekilde bu insanın geleceğine güven olmaz. Kadın eğer kocası sigara içen birisi ise kadın kocasından tiksindiğinden dolayı hul'u talep edebilir. Yani hul'u yoluyla kocasından ayrılmak isteyebilir. Çünkü kendisi ağzındaki o pislikle hanımını nasıl öpecek ki hanımı da ondan tiksiniyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem helal olan ancak habis diye zikretmiş olduğu soğan, sarımsak ile ilgili ne buyuruyor? Men ekele thumen ev basalen ev kurraten fela yakrabenne mescidena. Kim soğan, sarımsak, pırasa yerse bizim mescidimize yanaşmasın. Fe innel melaikete teteezza mimma yeteezza minhu benu Adem. İnsanın rahatsız olmuş olduğu şeyden melekler de rahatsızlık duyar. Bundan dolayı bizim mescidimize yanaşmasın. Başka bir rivayette de fel ya'tezilna, bizden uzakta dursun buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak soğan, sarımsak, pırasa bunlar helal olan şeylerdir. Sigara ise kesinlikle haram olan bir şeydir. Bu kişi nefesi, burnu, ağzı, teri her tarafı pis kokar hale gelmiştir. Bu insan gelecek Allah Azze ve Celle'nin evine, orada müminlere ve meleklere eziyet verecektir. Bu mesele basite alınacak kadar hafif bir mesele değildir. Düşünün kardeşler, birisi yirmi lira çıkartsa, yirmi lira yaksa gözünüzün önünde ne dersiniz? Bu adam delirmiş dersiniz. Bu adamda akıl yok dersiniz. Şunu bilin ki yirmi lira yakan bir insan, hatta yüz lira yakan bir insanın aklı sigara içen bir insanın aklından daha sağlamdır. Niye? Çünkü sigara içen insan hem parasını yakmış oluyor, hem de sağlığını yakmış oluyor, hem de toplumdan tamamen soyutlanmış bir insan haline geliyor. Bundan kurtulmak mümkündür. Yani kimi insan diyor ki ben bundan kurtulamıyorum. Bu bir mümine yakışan bir cümle değildir. Allah Azze ve Celle geceliğin kalkacak, dua edecek. Rabbim Azze ve Celle ona mutlaka yardım eder. Tetecafa cunubuhum anil madaci'i yed'ûne rabbahum havfen ve tama'a. Onlar yan taraflarını yataklarından uzak tutarlar. Korkarak ve ümit ederek Rablerine yalvarırlar. Geceliğin kalk, dua et. Ya Rabbi bana irade gücü ver, kuvveti ver. Ben bu sigaradan vazgeçeyim de Rabbül Alemin muhakkak ki seni duyuyor. Semi'un karibun mucibud da'vattır.
Duyan yakındır ve sana icabet edendir. Senin dualarına icabet edendir. Yeter ki sen o anda içinden gelerek Rabbine dua et. Bil ki o anda irtibatı yakaladığında Allah Azze ve Celle senin duanın icabeti için kapıyı açmıştır. İkinci olarak insanın yapacağı sağlık yönünden tedavilerine gider. O şekilde de kurtulmaya çalışır. Üçüncü olarak şunu da belirteyim ki sigara içmeyen bir insan sigara içen bir insana asla müsaade etmeyecek. Çünkü kendisi içmediği halde başkasına müsaade edecek olursa o zaman o hem günaha ortak olmuş olur hem de kendi sağlığına da o şahıs gibi aynı derecede de zarar vermiş olur. Şunu unutmamak gerekir ki bu israftır. İnnehu la yuhibbul musrifin. Allah Azze ve Celle israf edenleri sevmez. İnnel mubezzirine kanu ihvane şeyatin. Savurganlar şeytanların kardeşleridir. Unutmayalım ki biz yirmi liradan bahsettik. Bu sadece yirmi lirayla sınırlı değil. Gün, bir gün olarak bunu söyledik. Her gün bir paket sigara içen bir insanın aylarca, yıllarca içtiğini düşünelim. Bu insan ne kadar israf ediyor, ne kadar tebzir yoluna düşmüştür. Ve Allah Azze ve Celle bu insanların şeytanın kardeşleri olduğunu belirtiyor. Ve bir de genelde sigaraya müptela olan insanlar neden bu sigarayı içerler sorduğun zaman çok derdim var. Hanımımdan boşandım, işte işten çıktım, iflas ettim, çok ciddi maddi kayıplara uğradım diyerekten sigaraya yanaşıyor. Bir insan bir beladan kurtulmak için daha büyük bir belaya yönelmez. Bir beladan kurtulmak için Allah Azze ve Celle iltica eder. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni karîb. Kullarım sana beni soracak olurlarsa muhakkak ki ben onlara yakınım. Ucibu da'veted da'i izâ da'an. Dua edenin duasına icabet ederim. Felyestecibû li, o zaman onlar da bana icabet etsinler. Kesin bir iradeyle bir insan o haram olan pisliği bırakmak istediğinde muhakkak ki görecek ki Allah Azze ve Celle ona yardım edecektir. Rabbim Azze ve Celle onlara güçlü bir irade nasip etsin ve tevbe-i nasuhla tevbe etmeleri nasip eylesin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.